Evet arkadaşlar, bugün Doors oynayacağız. Çok ünlü bir oyun. Siz bilirsiniz. Bak, burada upgrade gelmiş. Tower Heroes Event gelmiş ya. Şurada Super Hard Mode duruyor ama Super Hard Mode'u siz bitiremeyeceğim. Şuraya bilgisayar eklenmiş bu arada. Şimdi şuraya girerek başlıyoruz. Yanında bir misafirim de var. Tabii utanmaktan konuşmuyor. Hadi konuş.
Ya bir şeylere bakıyorum.
Tamam. Her siz duydunuz. O Roblox oynayamaz ama beni izleyecek.
Oynayabiliyorum. Ben artık oynayabilirim.
O zaman gel oyna.
Ya öleceğim birinci kapıda söyleyeyim. Ama
Birinci kapıda ölüm.
Çok kötüyüm ben de oysa.
Ya en az 11. kapıya gidersin. Çünkü 11. kapıda canavar geliyor.
Öyle onda da.
Arkadaşlar başladım da benim FPS çok güzel. Şöyle arkadaşlar şöyle gideceğiz. Şuradan eğiliyoruz. Arkadaşlar bu çok kısa bir video olacak. Çünkü benim kollarıma ne oldu? Kara karakter yapınca benim kollarım yok oldu. Baksana şimdi. Şuna bak. Bu benim kolum mu? Sik miyim ben? Evet arkadaşlar, ikinci kapıya geçiyoruz. Bu videoyu pek uzun çekemeyeceğim. O yüzden özür dilerim. Burada canavar gelmez zaten. Şu bakalım önemliler. Para, para, dı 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 dı. Para, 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 para.
Benim için Atay subscribe et.
O İngiltere'den buraya geldi, o yüzden İngilizce biliyor bayağı.
Evet.
Çünkü o İngiltere'de yaşıyor. Hangi kapıdaydık bu arada?
Ne?
Zaten tek kapı var.
Sen hangi kapıdasın?
Zaten tek kapı var. Bak. Ya yine mi anahtar? Anahtar arıyoruz.
Niye çok anahtar var?
Anahtar diyorum ben, para. Her yerden para buluyorum ben.
Bir açınca rush gelebiliyor mu şimdi?
Yok, gelemiyor.
Buradan. Bu oyunda hata yapmak çok kolay mı? <laughs>
Ben ne kadar uzun oynamışım.
Aa işte anahtar. 10. kapı. Ya benim kolum neden ne çıktı? Hiçbir şey. Hayır kapa. Hayır. Boşluk çıktı. Şimdi şuradan şu kapıyı açıyoruz. Kuzenimin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bir saniye çok bakmayacaksınız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şu kapıyı açarak devam edeceğiz. Bu kapıda da hiçbir şey gelmiyor. Burası neden mavi parlıyor? Allah. Unutmuşum oyunu ya. Hiçbir şey gelmez zaten, şuradan aşağıdan şalteri bularım. Ya burada neden yok? Her yere bakmak mı zorundayım ya? En azından karanlık değil. Şurada mı yoksa? Heh, açtım. Arkadaşlar bu kapıyı açınca biraz beklemek gerekiyor. Arkadaşlar lütfen like atın ya. 2 abonem var. 2. Ne kadar fazla olabilir ya? Ya biliyorum kaliteli video çekemiyorum. Efekt de yapamıyorum. Yapamıyorum yani. İyi bir YouTuber değilim çok da. Çok ya. Bu arada aranızda Nintendo'su olan varsa yorumlara yazsın. Şuradan para. Bak gelecek diyor. Yes para. Çakmak. 13. kapıda bile canavar gelmiyor. Allah Allah.
Ben de gittim.
Şurada beklersen gelir mi? Saat kaç bu? Oo. Gecenin birinde burada ne arıyorsun? Ya benim koluma neden böyle ya?
Canavar geliyor arkadaşlar, canavar geliyor. Git. Tamam, çık. Canavarı atlattık arkadaşlar. Bu arada bol bol para geliyor. İlk canavar çok çok uzun bir kapıda geldi bu arada. 10, 17, 10, 16'da gelmiş ilk canavarımız. Normal göre şey ya. Neyse arkadaşlar, videom çok ısınmadan ben bu oyundan çıkıyorum. Videoyu da 6 F4 çekerek kapatıyorum.